Eli silahlı kuvvetler, cezaevine atma yetkisi olanlar, emrinde jandarma, polis, para olanlar ve bütün bunları kendilerine halk verenler böyle konuşamazlar. Asıl haddini bilmezlik budur. Ben sana para veriyorum, bir de silah veriyorum, 40 bin tane de adam veriyorum. Buyur güvenliği sağla diye. Sen beni öldürüyorsun. Vatandaşı öldürmek için verilen yetkileri kullanıyorsun kardeşim. Sonuçta olan budur. İşte ben onu kastetmemiştim filan diyorsun ama sonuçta ölüyor. Yani cezaevine nasıl polisleri gönderiyorsunuz? Eli silahlı polisleri şehrin meydanlarına, sokaklarına nasıl salıyorsunuz? Niye müdahale edin diye emir veriyorsunuz? Niye dağıtın diye emir veriyorsunuz? E bırak yapsınlar. Cezaevinde bırak kutlasın. Taksim'e girecek. Bırak girsin. Taksim gösteri yapmak için, milletin kendini göstermesi için çok güzel bir meydan. Bırak millet göğsünü gere gere, bura benim ülkem diye bağırsın. Sesleri arş-ı alaya yükselsin. Sen de gel yap. Bu tartışma, bu çekişme neden? İlla orada olmayacak. Neden? Gezi'de ilk 3 günde bu iş biterdi. Şimdi de gayet bitecek kıvamda. Yapacağı bir iki hareket var. Hepsi bu. Ne diyecekti? Tamam kardeşim, seçimlerden sonraya bırakıyorum. Ağaçların kesilmesini istemiyor musunuz? Güzel bir talep. Ben de yeşili severim. Bizim dinimizde der ki kıyamete, yarın kıyametin kopacağını bilsen bir tane ağaç dik. Ağacı savunmak güzeldir. Hadi sizin güzel hatırınız için seçimlerden sonra erteliyorum. Sizden daha mı güzel? Binalar, AVM'ler, rezidanslar. Bana insan lazım. En büyük zenginlik gönülleri fethetmektir. En büyük kazanç kalpleri kazanmaktır. İlk 3 günde bunların hepsi olurdu. Ne oldu sonunda? Yine Gezi'ye katanların dediği olmadı mı? İşte o ağaçlar orada duruyor. Buyur, dozerlerle gir de Gezi Parkı'ndan bir tane ağaçı sök bakalım ne oluyor. Buyur şimdi yap da gör bakalım ne oluyor. Millet sana bunu gösterdi. Hala bu dersi anlamadın mı? İstediğin kadar %43, %50 oy al. Ben %43 oy aldım, gideceğim ve Gezi Parkı'ndaki o ağaçları yarın sökeceğim diye buyur da yap. Ağaçları sökemezsin diyor. Bir görüş. Bu doğaldır, masumdur ve haklıdır. Bunun karşısında duramazsınız ve duramadınız. Peki bunu ilk 3 gün yapsan ne olurdu?
Yine oraya rezidans yaptıramadın. Yine oraya kapitalistlere peşkeş çekip AVM'ler diktiremedin. Bunun için baltayı vuramadın. Şimdi yine vuramadın. Bunu ilk 3 günde yapabilirdin. 8 kişi de ölmeyebilirdi. Memlekette bu kadar gerilmezdi. Neden bunu ilk 3 günde yapmadın? Tamam, sizin hatırınız benim nazarımda daha iyidir desen. Milletin gönlünde ebediyen taht kursan daha mı kötü olur? Bir gerilim yaratacağım, %43'ü pekiştireceğim. Buradan o tarafa, oradan bu tarafa etkileşmeleri böyle keskin bloklar oluşturarak engel olacağım diye, böyle bir taktik uygulayacağım diye. Neden memlekete yazık ettin? 8 kişi öldü, 200 kişi beyin travması geçirdi, 17 kişi kör oldu. Daha hiç ebediyen aydınlık yüzü göremeyecekler. Bütün bunlar sana kabus gördürüyor olması lazım. Bütün bunlardan dolayı hayatın tadının senin için tamamen kaçmış olması lazım. Yaşamanın bir anlamının kalmamış olması lazım. Ama hala ortalıkta geziyorsun. Hala kışkırta kışkırta konuşuyorsun. Hala diyorsun ki az bile. Hala diyorsun ki nasıl sabrediyorlar. Bunlar dini eğitimden geçmiş. Allah, kitap, peygamber diyen, KURAN okuyan, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye salavat getiren, İSLAM davasına hizmet diye bir zamanlar yola çıkmış bir insan bunları nasıl yapabilir? Nasıl bu hale gelir? Asıl ben hayret ediyorum. Asıl ben şaşkınlık içerisindeyim. Biraz evvel söyledim, bak şimdi yine söylüyorum. Bu şartlarda ateist olmak caizdir kardeşim. Açıkça söylüyorum. Ben bunların dininden değilim. Ben bunların Allah'ını Allah olarak kabul edemem. Başka bir Allah da bilmiyorum. Başka bir kitapta göremedim bunlarınkinden başka diyerek şimdilik bütün inanç şeylerimi donduruyorum. Nötr hale geliyorum. İnançsız yaşayacağım bir müddet demek caizdir. Bunlara bakarak bunları yapmak caizdir. Ama ben diyorum ki ona gerek yok. Söz bitmedi. Umut yaşıyor. Bunların KURAN'da geçen Allah'la alakası yok. Öldüren, çalan ve iftira atan, yalan söyleyen bir adam KURAN'dan kopmuştur. Allah'tan kopmuştur. Peygamberin yolundan çıkmıştır. Bunların peygamberle, KURAN'la, bir Allah'la alakası olamaz. Olamaz. Ne yapanın? Namaz kılmayan, oruç tutmayanın, başını örtmeyenin, kurban kesmeyenin, hacca gitmeyenin değil. Öldürenin, çalanın ve yalan söyleyip iftira atanın Allah'ın dini alakası kalmamıştır. Ne zamana kadar? Suçunu kabul edip, tövbe edip, bir daha bunları yapmayacağım, özür dilerim diyene kadar.
Öldürdü mü? Öldürdü. Öldürmeye devam ediyor. Çaldı mı? Çaldı. Ortalığa döküldü. Çalanları balkonlara çıkardı. İftira attı mı? Yalan söyledi mi? Kabataş'ta, camide içki içtiler diyerek hepsini yaptı. Bile isteye yaptı. Durdurmak için yaptı. Yalan söylemekten başka çare yok diye rapor verdiler. O da bunları yaptı. Kusura bakma yani. İktidarı, yetkiyi, devleti, serveti, parayı yanlış kullandınız. Bu konularda bu kitabın çizgisinin dışına çıktınız. Ve kaybettiniz. Kaybettiniz. Ha, şöyle iyi yaptı, böyle iş yaptı. Kardeşim ben çalıştıklarına bakmam, çaldıklarına bakarım. Kur'an'ın mantığı budur. Kur'an'ın hiçbir yerinde eleştirdiği kavimlerin insanlığa yaptığı iyilikleri, övdüklerini gördünüz mü? Övdüğünü gördünüz mü? Mesela Firavun, 3000 yıllık Firavun İmparatorluğu. Ya bunların insanlığa hiçbir faydalı tarafı olmadı mı? 3000 sene sürdü. 3000 sene. Mısır'daki Firavunluk. Hendese, mühendislik, kağıt, bir sürü icatları var. Bunların insanlığa hiçbir yararı olmadı mı? 3000 sene zerre bir zarar olmadı mı bunların? Zerre bir faydası olmadı mı? Olmuştur. Muhakkak olmuştur. Ama neden bahsetmiyor? Çalıştıklarından hiç bahsetmiyor. Hep çalmaya kafayı takmış. Çünkü dini ahlaki bakış budur. Biz de bu kitabı önümüze koyup insanlara aktardığımız için, bunun baktığı yerden baktığımız için ne kadar çalışıyorlar, halka ne faydası dokunmuş, bunlarla ilgilenmeyiz. Bizim bakışımız bu değildir. Biz çaldığıyla ilgileniriz. Çalıştığıyla değil. Çalıştığını gerçekten fayda dokunmuşsa halk takdir edecektir. Nitekim ediyor da. Ama çaldığını zaten kimse söylemiyor. Dini ahlaki bakış çalıştığıyla değil, çaldığıyla uğraşır. Niye öldürdün, niye çaldın, niye yalan söyledin, niye iftira attın, niye millete zulmettin, niye kul hakkı yedin, niye komşunu açken tok yattın? Bunu sorar.
Yani bunu sormak da gayet tabidir. Şimdi biz bunları söylüyoruz. Bundan niye rahatsız oluyorsunuz? Bunları biri söylemezse kim söyleyecek? Şimdi bunları söylediğimiz için şeytanlaştırıyorlar. Ve insanlara sanki böyle çok berbat bir şey yapıyoruz. Yok ajanların majanların hizmet ediyoruz. Başkalarının hesabına çalışıyormuş gibi. Hayır. Biz gücümüzü ve kuvvetimizi bu kitaptan alıyoruz. Biz de eğer halk takdir ederse, bu söylediklerimizi desteklerse halk teveccühünden alıyoruz. Onun dışında öyle boşumuzu arkamızda, sağımızda, solumuzda falan bir şey aramayın. Yok öyle bir şey. Olsaydı zaten şu ana kadar belli olurdu. Bu ortaya çıkardı. Dolayısıyla hele hele şimdi Alevi Sünni şeyi kaşınıyor, kışkırtılmak isteniyor. Buna karşı Aleviler ve Sünniler birlik olmalıdır. Sünniler Alevi cemevlerine gitmelidir. Aleviler camilere gelmelidir. Ortak yürüyüşler ve açıklamalar düzenleme yapmalıdır. Biz zaten bunu epeyden beri yapıyoruz. Ben bunu bildiğim için bu mahalle duvarlarını yıkmak için bu politikanın tam tersini, gidilmez denen yerlere giderek, tam da onların içerisinde bulunarak bunu tersine çevirmeye çalışıyoruz. Memleket ne kadar tuhaf bir memleket oldu arkadaşlar. Aslında sağduyuyu temsil eden devlettir. Halk birbirine girer. Polis onların arasını bulmaya çalışır. Başbakanlar, cumhurbaşkanları birbirine giren halk kesimlerine karşı sağduyu çağrısında bulunur. Aman aman sakin olmayın, sakin olun. Fazla germeyin filan der. Ya tam tersi oluyor şu anda. Aleviler, Sünniler, Kürtler, sağcılar, solcular başbakana sakin olma çağrısı yapıyor. Sağduyu çağrısı yapıyor. Tam tersine döndü. Sağduyu devlet değil halk temsil ediyor. Fazla germe yeter artık diyor. Günde 20 tane yazı okuyorum. Yeter artık germe diye. Yani yeter artık yeter bunu yapma diye. Şimdi biz bir şey söylüyoruz değil mi? Ama şimdi başbakanlık makamı başka bir yer. Yani oradan baktığın zaman Türkiye daha başka görünür. Ben bir fikir adamıyım. Üzerimde hiçbir kamu hizmeti yoktur. Yani kimsenin işini yapmak için birinden böyle para alıp da ben sizin işinizi yapacağım demedim. Kimseden yetki de almadım. Herhangi bir makamım, mevkim, rütbem, herhangi hiçbir şeyim yok. Tamamen yaptığımız işler gönüllüdür. Bunlara inananlar, sevenler bunları dinlerler, sevmeyenler de katılmıyorum kardeşim sana derler. Ama başbakanlık bir kamusal makamdır. Bir rütbedir.
Hazinenin başında oturmaktır. Kürdün, Alevinin, Sünni'nin, Müslümanın, gayrimüslimin, doğulunun, batının vergisini almaktır. Oradan toplanan paraların koyduğu hazinenin anahtarının onda olmasıdır. İmza atıyor, örtülü ödenekten harcama yapıyor. Kendisine itaat yetkisi verilmektedir. Başbakan geliyor dediği zaman herkes açılmaktadır. Yetkisi vardır, makam vardır. Halkın kendisine sunduğu bir otorite olma yetkisi vardır. Bunların hiçbiri bende yok. Sizde yok ama onda var. O zaman onun durduğu yerden konuşmakla buradan konuşmak aynı şey değildir. Biz eleştiririz. Biz hep olumsuz taraftan bakarız. Biz hep olayın kötüye giden tarafı neyse oradan uyarırız. Ama o iyimser olmak durumundadır. Mavi boncuk dağıtmak durumundadır. Yumuşak olmak durumundadır. Mangal yürekli olmak durumundadır. Bütün eleştirileri içine atmak durumundadır. Sabırla dinlemek durumundadır. Kendisine en ters kişilere bile sen de benim memleketimin vatandaşısın. Sen de bana vergi veriyorsun. Senin emanetin de bende. Buyur nasıl istiyorsan öyle olsun. Demek durumundadır. Böyle olmazsa nasıl olacak bu iş? Şeyh Edebali'nin Osman'a vasiyetini oturup makam odalarına asmayı çok iyi bilirler. Ama orada ne diyor bir oku bakalım. Eleştirmek bize, dinlemek bundan sonra sana aittir. Çünkü sen artık bey oldun. Ey oğul diyor. Yani kamu işlerini üzerine aldın. Ben almadım, sen aldın. Bu bir ateşten gömlektir. Dayanamıyorsan bırak. Eleştirmek bizedir, dinlemek sana aittir. Şom ağızlılık bizedir, engin gönüllülük sana aittir. Bunları yapıyorsan bey olmaya devam et. Bunlara dayanamayacaksan bırak diyor. Orası ateşten bir gömlektir, herkes onu kaldıramaz. Yani nutuk atarsın, millet sana %43, %50 oy verir. Ama orada oturmak, gündelik olaylar karşısında sabırla, kimseyi öldürmeden, memleketin çocuklarının gözünü çıkarmadan, beyin travmaları yaratmadan o işi götürmek her baba yiğidin kârı değildir. Öyle oy almakla olmuyor bu iş. 302 tane madenci öldü. İki kişi sokakta, birisi cemeevinde olmak üzere öldü.
Sabahlara kadar kabus görmesi gereken ben miyim yoksa başbakan mı? Bizim de kabuslar görmemiz lazım. Büyük bir dert edinmemiz lazım. Ediyoruz nitekim de asıl onu uyutmaması lazım bu olay. Çünkü ölümden bahsediyor. Ölü, ölü, ölü. Öldü. Adam öldü. Ağıtlar yakılıyor onların evlerinde, ocaklarında. Senin memleketinde Fırat'ın kenarında kurtlar kayboluyor. Sakarya'nın kenarında koyunlar yok oluyor. Maden ocaklarında insanlar ölüyor. Cemevinde insanlar vuruluyor. Sokaklarda insanlar tavuk gibi polisin yanında yatıyor, öldürülmüş. Adli ilahi bunu senden sormayacak da benden mi soracak? Bunun sorumluluğu yok mu? Vicdanınız bu kadar kurudu mu? Hani adli ilahi Ömer'den sorardı Fırat'ın kenarında bir koyun kaybolsa. Bırak koyun kayboluyor. İnsanlar kayboluyor. İnsanlar ölüyor. Kitleler halinde 300'er 500'er gidiyor. Roboski'yi tut, Reyhanlı'yı tut, Gezi'yi tut, maden ocaklarını tut. Bunların hiçbiri aydınlığa kavuşmamış. Aydınlatılmamış, failleri bulunmamış, cezalandırılmamış. Gitti. Kim yaptı bunları? Sorumlusu kim? Hesabı sorulmadı. Bunun hesabını nasıl vereceksiniz ya? Ölümden bahsediyoruz. Bir adamı haksız yere öldürmek 40 yıl iktidarda kalmaktan beterdir. 40 yıl iktidarda kalma ama bir adamı da öldürme. Bir adamı öldürmek adamın bütün amellerini götürür. Sorumlusu o olmak. Ölenin sorumlusunun kendisi olması adamda amel mamel bırakmaz. Çünkü ayet diyor ki birisini haksız yere öldürürsen bütün insanlığı öldürmüş gibisin diyor. Bütün insanlığı yani cemevindeki o vatandaşı haksız yere öldürmüşsen, çünkü orada bir gösteri falan adam orada bekliyor. Gösteri olsa ne olur ki? Kurşun sıkmak zorunda değilsin. Ve sen bunu öldürmüşsün. Öldürmenin emrini vermişsin. Nihayetinde senden çıkıyor bu. Müdahale edelim mi etmeyelim mi? Et diyorsun. Ve o da müdahale ediyor. Ve haksız yere adam ölüyor. Bütün Türkiye'yi, bütün insanlığı öldürmüş gibi sana vebal yükleyeceğiz diyor. Bunun altından nasıl kalkacağız? Bu kitaba inanıyorsan bunun altından nasıl kalkacağız? Bir insanı öldüren, onun hesabını vermedikçe yaptığı hiçbir amelle cennete falan giremez.
Bir insanı öldürenden bahsediyorum. Hayatını sona erdirenden. Kitap böyle söylüyor kardeşim. Bunlar galiba bu sözün ne demek olduğunu bilmiyorlar. Bir insanı haksız yere öldüren bütün insanlığı öldürmüş gibidir. Sözü adamda amel falan bırakır mı? 40 bin sene namaz kılarsan, 100 bin kez hacca gitsen, ne yaparsan yapar, sığırlar sürüsü halinde kurban kessen, vallahi de, billahi de, tallahi de birisini haksız yere öldürürsen, bunların hiçbiri seni kurtaramaz. O adamın ahından cehennemi boylarsın. Ebediyen yanacaklardır diyor üstelik Kur'an-ı Kerim. Hem bütün insanlığı öldürmüş gibidirler, hem de ebediyen cehennem yanacak diyor. Birini öldüren haksız yere. Sen ne sanıyorsun ölmeyi, öldürmeyi? Öldürmeyi ne sanıyorsun? Bunlar bu kitabı okumuyorlar. Bu ne olduğunu bilmiyorlar. İrkilmesi lazım. Hemen yarın koşması lazım. Faillerini bulması lazım. Özür dilemesi lazım. Hakkınızı helal edin demesi lazım. Bir şok geçirip ne yaptım ben diye bunu yapması lazım. Eğer aklı başında mümin ve müslim, güvenen, güvenilir, barış içinde olan ve insanları barışa çağıran birisi ise. Biz sadece bunları burada öğüt olarak söylüyoruz. İster uyarsınız, ister uymazsınız. Bak ben hiçbir esasında siyasi, politik bir eleştiri yapmıyorum. Dini, ahlaki bir eleştiri yapıyorum. Kitap karşısındaki durumu ne duruma düşer onu söylüyorum. İster uyarsın kardeşim, ister uymazsın. Bu kitap benim kitabım değil. Senin de inandığın bir kitap. Allah senin de Allah'ın. Cemevinde ölenin de Allah'a. Alevinin de, Türk'ün de, Kürdün de, Sünni'nin de, Alman'ın da, Amerikalı'nın da, Kızılderili'nin de Allah'ı. Herkes ona hesap verecek. Ve Allah'ın ölçüleri de ortada. Evet.